Merhaba arkadaşlar. MEB kazanım kavrama testleriyle devam ediyoruz. Atatürkçülük ve Türk İnkılabı testleri. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İzmir İktisat Kongresi'nde Mustafa Kemal, ülkemizi kalkındıracak olan yabancı yatırıma karşı değiliz. Bu kongre ile de ülkemiz ve milletimizin hakiki kurtuluşunu sağlayacak önemli kararlar alınacaktır. Bu kararlar ülkenin temelleri konumunda olacaktır demiştir. Ülkenin kalkınmasının amaçlandığı, evet, yatırımlara karşı değiliz diyor. Ülkemizi kalkındıracak olan yabancı yatırımlara karşı değiliz. Genel anlamda kalkınma ile ilgili bilgiler verilmiş. Kongrede ekonomik kararların alındığı, evet, önemli kararlar alınacaktır. Milletimizin hakiki kurtuluşunu sağlayacak önemli kararlar alınacaktır. Bu kararlar ülkenin temelleri konumunda olacaktır derken bu kastediliyor. Yabancılardan finansal destek istendiği. Yabancılardan herhangi bir finansal destek istenmiyor. Sadece diyor ki yabancı yatırımlara karşı değiliz. Yatırım yapabilirler demek istiyor. Yatırım amaçlı yabancı firmalar desteklendiği, evet. Kurtuluşun ekonomik kalkınmaya bağlandığı, bu da bilgi içerisinde geçiyor. Verilenlerden hangileri kapitülasyonların kaldırılmasını tamamlayan bir gelişmedir? Toprak Reformu Kanunu daha bilinçli bir şekilde çiftçilerin yetiştirilmesine yönelik toprak reformu ile ilgili bir kanun. Kabotaj Kanunu kapitülasyonların kaldırılmasını tamamlayan bir gelişmedir. Kapitülasyonlar kaldırılmıştır ancak Türk denizlerinde Türk denizciler faaliyet gösteremiyordu. Daha sonra ise kabotaj kanunu çıkartılarak Türk denizciler rahat bir şekilde denizlerde ticaret yapma hakkı elde ediyor. Tevhid-i tedrisat eğitimde birlik anlamına gelir. Bunun kapitülasyonlarla bir ilgisi yoktur. Buna göre hedeflerinden hangilerinin gözetildiği söylenebilir? Birinci 5 yıllık kalkınma planı çerçevesinde özel sektörün neredeyse hiç gitmediği yerlerde sanayi tesisleri kurulmuştur. Evet. Bölgesel yatırım dengesizliğinin giderilmesi. Ne demek istiyor? Özel sektörün neredeyse hiç gidemediği yerlerde sanayi tesisleri kurulmuştur.
Bazı bölgelere hiç gidilemiyor. Ancak gidilemeyen bu noktalara da sanayi tesisleri yapılmış. Bölgeler arası dengesizlik giderilmiş olur. Birin olduğu şıkkı bekletiyoruz. Geçelim ikinci öncüle. Ulusal kalkınmanın sağlanması. Evet, ülkenin tamamını denge sağlanmasıyla ne olacak? Ulusal olarak kalkınma sağlanmış olacak. Özel sektörün devre dışı bırakılması. Özel sektörün devre dışı bırakılmasıyla ilgili herhangi bir bilgiye rastlamıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde sanayinin gelişmesi için yapılan çalışmalardan biri değildir? Etibank'ın kurulması maden alanındaki çalışmaları desteklemek için yapılmıştır. Teşvik-i Sanayi Kanunu'nun kabul edilmesi, bu da aynı şekilde sanayinin gelişmesine yönelik çıkartılan bir kanundur. Maden Bankası'nın kurulması da yine aynı şekilde sanayi ile sanayinin gelişmesine katkı sağlamak için kurulmuştur. Toprak Reformu Kanunu ise tarımla alakalıdır. Maden Tetkik Arama Enstitüsü de sanayileşmeye destektir. Atatürk döneminde yapılan çalışmalar incelendiğinde verilenlerden hangilerine ulaşılabilir? Topraksız çiftçinin topraklandırılmaya çalışılması, tarım bölgelerinin oluşturulması, tohum ıslah istasyonlarının açılması. Evet, sosyal eşitliğin sağlanmaya çalışıldığı, topraksız çiftçiye toprak verilmiş. Eşitlik sağlanmaya çalışılmış. Tarımın geliştirilmek istendiği, evet, tarım bölgelerinin oluşturulması, tohum ıslahlarının yapılması, bunlar buna dahildir. 1 ve 2'nin olduğu şıkkı bekletelim, diğerlerini eleyelim. Modern tarımın teşvik edildiği, evet, modern tarımın teşvik edilmesiyle de hepsi dahil edilmiş olur. Cumhuriyet'in ilk yıllarında özel sektörün yatırım yapmasını ve gelişmesini sağlamak amacıyla alınan önlem aşağıdakilerden hangisidir? Bu önlem Teşviki Sanayi Kanunu'nun çıkartılmasıdır. Özel sektör yatırım yapabilmesi için, özel sektörün yatırım yapabilmesi ve gelişmesini sağlamak amacıyla bir takım konularda kolaylık sağlanmış. Mesela işte vergi alınmamaya yönelik birkaç yıl o kuruluş, o sektör rahatlaması için bu şekilde bir çalışma yapılmıştır.
Diğer sorumuz, buna göre İzmir İktisat Kongresi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? İzmir İktisat Kongresi'nin başkanlığını yapan Kazım Karabekir, alınan kararlar milli bağımsızlığını kazanan milletimize ekonomik bağımsızlığın yolunu açmıştır. Milli bağımsızlığın akabinde ekonomik bağımsızlık da gelişme göstermiştir demek istiyor. Artık denizlerde Türk yapımı gemilerimiz bizim bayrağımızı dalgalandıracak demiştir. Evet, kongrede kalkınma çaresi olarak milli üretim hedeflenmiştir. Evet, böyle bir bilgiye ulaşabiliriz. Diğer şıklara baktığımız zaman ekonomik bağımsızlığın yabancı sermayeden tamamen uzak durularak sağlanabileceği. Mesela şöyle tamamen denilen kelimeler varsa, bütünüyle gibi kelimeler varsa buna dikkat edelim. Bu tür sorular genellikle yanlış olur. Sanayiye öncelik verilmesinin diğer sektörlerin önünü açacağı belirtilmiştir. Diğer sektörlerle ilgili bir bilgi verilmemiş. Kongre kararlarını Kazım Karabekir almıştır. Kazım Karabekir başkanlığını yapmıştır. Kararı aldığına dair bir bilgiye rastlamıyoruz. Kongreye farklı mesleklerden kişiler katılmıştır. Bu doğru bir bilgi ama paragrafta böyle bir bilgiye yer verilmemiş. Türkiye'de bir takım gelişmeler olmuş. Yukarıdaki gelişmeler değerlendirildiğinde aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? 1931 yılında 6 ya da daha fazla çocuklu ailelere vergi muafiyeti getirildi. 1936 yılında çok çocuklu ailelere hazine ait topraklardan arazi verildi. Evet, baktığımız zaman ekonomik kalkınmanın tarıma bağlandı. Evet, tamamen tarıma bağlanmamış. Nüfus artış hızının arttığı, böyle bir veriye ulaşamayız. Nüfusu arttırmaya yönelik politikalar uygulandı. Evet, nüfusu arttırmaya yönelik politikalar uygulanmış. Çünkü çok çocuklu ailelere hazineye ait topraklardan arazi verilmiş. 6 ya da daha fazla çocuklu ailelere vergi muafiyeti getirilmiş. Bu nüfus artışını desteklemek için yapılan bir çalışmadır. Aşağıdaki kanunlardan hangisi Türkiye Cumhuriyet'in ilk yıllarında bulaşıcı hastalıklarla mücadele etmek amacıyla çıkarılmıştır? Umumu Hıfzı Sıhha Kanunu Cumhuriyet'in ilk yıllarında bulaşıcı hastalıklara karşı mücadele amacıyla açılmıştır. Mustafa Kemal'in bu sözleri değerlendirildiğinde durumlarından hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal Atatürk sporda tek ve açık bir amaç gözetmek lazımdır. Sporu propaganda ve bedenimizi geliştirmek için yapacağız demiştir. Spor bilinci ve kültürünün oluşumuna önem verdiği. Evet, spor bilinci ve spor kültürünün oluşumuna önem verilmiş.
Halkın spora teşvik edildiği, halkın burada spora teşvik edildiğinde işte sporu propaganda ve bedenimizi geliştirmek için yapacağız derken oradan da bir mesaj vermeye çalışıyor. Ülke tanıtımına katkı sağlamak üzere sporcular yetiştirilmesi gerektiği, bu da aynı şekilde propaganda derken ülkeyi dünya çapında temsil edebilme vurgusu yapılmış. Atatürk'ün bu sözüyle aşağıdakilerden hangisinin önemi vurgulandığı söylenebilir? Atatürk, halk sağlığı için esaslı olarak göz önüne alınan önlemler durmaksızın daha iyi duruma getirilmeli ve genişletilmelidir. Sağlık örgütümüzde memleketin gereksinimlerine uygun amaç ve çaba açık olarak görülmektedir demiştir. Evet, toplum yararına, toplumun ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik çalışmalar varsa sosyal devlet diyeceğiz bunu arkadaşlar. Burada da halkın yararına, halk sağlığı için bu herkesin ihtiyacıdır. Durmaksızın daha iyi duruma getirilmeli. İmkanlar daha düzgün bir duruma getirilmeli. İmkanlar genişletilmeli. Sağlık sektörümüzde memleketin gereksinimlerine uygun amaç ve çaba açık olarak görülmektedir. Yani gereken çalışmayı yapıyoruz demek istiyor. Sosyal devlet vurgusu yapılmış. Laiklik ilkesi din ve devlet işlerinin birbirinden bağımsız olması, ulusal egemenlik, bunlar daha çok halkın yönetime müdahalesi, halkın yönetime katılması, seçme, seçilme gibi parti, partileşme gibi etkenler söz konusudur. Milli birlik ve beraberlik, bir bütün olma, bir ülke etrafında düşünme, bir milliyetçilik etrafında bir araya gelme fikridir. Yurtta ve dünyada barış, bu da Türkiye'nin genel politikasıdır. Bu yasanın aşağıdaki gelişmelerden hangisine neden olduğu söylenemez? 1926'da kabul edilen Kabotaj Kanunu ile Türk karasularında taşıma hakkı yalnızca Türk bayrağı taşıyan gemilere bırakılmıştır. Ülkedeki tersane sayısının artmasına, evet, Türk karasularında Türk bayrağı taşıyan gemiler daha fazla hak elde ettiyse ne olacak? Gemi üretimi artacak. Gemi üretimi ve gemi bakım alanları artacak. Ekonomik alanda bağımsızlık güçlenecek. Türk denizcilik sektörü daha da gelişecek. Yabancı sermayenin ülkeye girişinin yasaklanmasına. Evet, burada herhangi bir yasak söz konusu değildir. Dışa bağımlılık azalacak. Ulusal sermaye artmış olacak. Kendi üreticilerimiz, kendi denizcilerimiz faaliyet gösterince. İyi çalışmalar arkadaşlar.